Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi bayan yelek örneği anlatacağım. Örneğimiz için böyle orta kalınlıkta yeleklik ip kullandım. üç numarada şişim var. Şimdi örneğin bakın böyle sevgili izleyicilerim. Hem kolay hem de zevkli bir örgü. Bakın arka yüzü bu şekilde, ön yüzü de bu şekilde. Şimdi bugün sizlere iki tane örneğini anlatacağım. Bir örneği bir de arası için yedi tane ilmeğe ihtiyacım var. Örnek dört ilmek, arası da üç ilmek. Toplamda yedi ilmeğe ihtiyacımız var. Şimdi hemen örneğimize başlayalım. Ara ara da zaten sizler için örmüş olduğum parçayı göreceksiniz. Şimdi modelimize arka yüzden başlıyor <coughs> sevgili izleyicilerim. Bakın. Şimdi arka yüzün tamamını şimdi ters örüyorum. Bu birinci sıra olduğu için tamamını ters örüyorum. Biraz da hızlı geçiyorum. Şöyle. Alt ucuna dilediğiniz, sevdiğiniz lastiği yaptıktan sonra modelimizi arka yüzden bu şekilde başladık. Şimdi ön yüze geldik. Ön yüzde kenar ilmeğimden sonra üç tane ilmeğimi araşı ördüm. Sonra bir doladım. iki tane ilmeğimi önce sola doğru bir aldım. Sonra da sağa doğru bir aldım. Yine bir ilmek doladım. Arada üç tane de araşı örüyorum. Şimdi ikinci modele geldim. Bir doluyorum. Yine iki tane ilmeğimi sola doğru bir aldım. Sonra da iki ilmeğimi sağa doğru bir aldım, bir doladım. Yine üç tane araşı örüyorum. Kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi arka yüze geldim. Arka yüzde üç tane ilmeğimi ters ördüm. Bakın. Bu dolamış olduğum ilmeği de ters ördüm. Buradaki bu iki ilmeğimin birinciyi değil ikinciden ters ördüm. Sonra birinciyi ters ördüm. Aslında hepsini ters örüyoruz ama sadece şu örnekli olan yerde ilmek değişikliği yapıyoruz. Bakın. Doladığımı ters ördükten sonra ortadaki iki ilmeğimi ikincisinden sonra birincisinden ters örüyorum. Diğer doladığımı tekrar ters örüyorum. Bütün ilmeklerimi ters örmüş oldum. Şimdi ön yüze geldim. Ön yüzde yine buradaki üç tane ilmeğimi araşı ördüm. Bakın. Şimdi ortadaki dört tane ilmeğimi önce sağa doğru ikisini bir aldım. Bir, iki doladım. Şimdi de sola doğru ikisini bir aldım. Arada üç tane yine ilmeğimi araşı örüyorum.
İkinci modeldeyim. İki ilmeği sağa doğru bir aldım, bir, iki doladım. Sonra tekrar iki ilmeği sola doğru. Arada üç tane de ilmeğimi araşa örüyorum. Şimdi arka yüze geldim. Modelimin son sırasındayım. Yani birinci örneğimin. Yine bakın buradaki ilmeklerimi araşa örüyorum. Bu dolamış olduğumu da araşa ördüm. Sonra bir ilmeği de şu şekilde değiştirdim. Yine araşa örüyorum. Yani arka yüzün tamamı araşa ama arada da farklı modeller yapıyoruz bakın. Araşa, yani ters örgü değiştirdim. Yine onu da ters örgü ördüm. Şimdi bir örneğim bitti değerli izleyicilerim. Bakın bir örneğim bitti. Harika bir örnek. Siz örneğimi e, izleyin. Hemen ikinci modelimize de başlayacağız. Ve iki model anlatalım. Hemen e, kaldığımız yerden devam ediyorum bakın. Ön yüzden üç tane ilmeğimi araşa örüyorum. Öncesinde bakın. Kenar ilmeğimden sonra. Buradaki dört ilmeğimi bir doluyorum. iki ilmeğimi sola doğru bir alıyorum. Sonra diğer iki ilmeğimi de sağa doğru bir alıp bir doluyorum. Arada üç tane ilmeğimi araşa örüyorum. Yine ikinci modelde bir doluyorum. iki ilmeğimi sağa do- sola doğru, sonra da sağa doğru bir kesip bir doluyorum. Bu örneğimin şu an birinci sırası, ikinci örneğimin. Arka yüze geldik. Arka yüzde de bakın ilmeklerimi ters örüyorum. Buradaki ortadaki bu dört ilmeğimin birincisini değil ikincisinden, sonra birincisinden yine ters örüyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Sıramı bakın bu şekilde tamamlıyorum. Şimdi ön yüze geldik. İkinci modelimizin üçüncü sırasındayım. Dört sıradan oluşan bir model bu. Şimdi burada yine üç tane ilmeğimi araşı ördüm. Bu dört ilmeğimi ikisine önce sağa doğru bir kestim, iki doladım. Bakın iki. Sonra sola doğru kesiyorum. Arada üç tane ilmeğimi yine araşı örüyorum. iki ilmeğimi sağa doğru bir kestim, iki doladım. Sonra diğer iki ilmeğimi de sola doğru bir kestim. üç tane de ilmeğimi araşı örüyorum. Şimdi örgümün arka yüzü son sırasındayım sevgili izleyicilerim.
Kenar ilmeğimden sonra bakın üç tane ilmeğimi burada ters ördüm. Sonra dördüncüyü de ters ördüm. Bu iki defa doladığımın bir tanesini de ters ördüm. Sonra yer değiştiriyorum. Onu da ters örüyorum. Yine ters, bakın hep ters örgü. Bakın bu iki dolamıştım. Önce ördüm. Sonra yer değiştirdim. Tekrar ters ördüm. Sıramı bakın bu şekilde tamamlamış oldum. Bakın örneğim belli oldu değerli izleyicilerim. Harika ve kolay bir örgü. Biraz e, kolay demeyelim buna. E, biraz kafa karıştırıcı olabilir. Bakın modelimizde de zaten belli. Çapraz e, bir örgü, çapraz ilmekler diyelim. Bakın harika. Bundan bayan yelekleri, bebek yelekleri olur. Bugünlük bu kadar değerli izleyicilerim. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.